Geçen İstanbul'da çok değerli bir paylaşımın içerisindeydim. Kitabım Yeniden'i de destekleyerek ve bütün o kitleye biraz yaşam paylaşarak, konuşarak Live to Bloom. Ve orada Aleyna editörlerimden kitabı okumuş ve birkaç soruyla geldi. Herkese kocaman teşekkür ve bu bölümde zaten hepimizde çok var olan ve bunu bir türlü yapamıyorum diyen hepimizi ilgilendiriyor. O da çok koşturuyorum, duramıyorum. Zeynep, sen nasıl durdun? Nasıl oldu bu yaşam? İstiyorum ama yapamıyorum. Sana uyuyor mu bu? Sen kendini burada buluyor musun? Yani bulmayan varsa harika zaten. Çok güzel. Zaman zaman girmeleri kastetmiyorum. Bir proje vardır, şu vardır falan. Ancak normal hayatın, yani modern hayatın gidişi diyelim. O da sanki bizi böyle habire bir ekstra bir aciliyet. Yani onu onu yapmam lazım, bunu bunu koşturmam lazım. Hani gereksiz, fuzuli sanki bir aciliyet ve böyle bir sürekli bir hani o kötü, bu kötü bir sakınma, bir böyle bir, bir, bir uyanıklık ama gerçekten hani diyoruz ya, uyanık mısın, orada mısın, var mısın? Bu onun ekstra stimüle olmuş, ekstra bastırılmış hali. Devamlı böyle bir, bir şu ve tabii dijital ortamı da aldığın zaman, yani hakikaten günümüzde onu beceriyle kullanmak ve gereksiz yerlerde dışarıda tutabilmek bayağı bir farkındalık istiyor. Sen ne yapıyorsun ha? Geleceğim. Soru oydu çünkü. Bunlar bildiğimiz şeyler. Ben biraz daha açtım bunların e, olası nedenleri ve bizde yarattıklarını. Sen zaten takip ediyorsan biliyorsun, ben de buradaydım. Durmak istiyordum. Yaşam durdurdu böyle. Okey. Ben de onun bu hediyesini tatlı tatlı yaşamımda yaptığım değişikliklerle hem kendime hem sevdiklerime hem sana yansıtmaya özen gösteriyorum. Kendi yaşamınla ilgili ne yapman gerektiğini yavaşlamak, biraz gazı kesmek, biraz sükuneti ve sakinliği yaşamına çağırmak için, davet etmek için sen biliyorsun. Ben senin için hiçbir zaman dilemem. Bak gündelik programına çok basit bir şekilde. Neyi eksiltebilirsin, neyi ekleyebilirsin? Ben bilmiyorum ki senin günlük programını. Ha, daha büyük, çünkü günlük, günlük program çok önemli. Günlük rutin çok önemli.
Değil mi? Belki um, daha az çalışacaksın. Belki o ekstradan yaptığın bir işi üç gün sonraya erteleyeceksin. Um, belki e, sabahları beş dakika nefes yapacaksın. Diyorum ya, ne çıkartabilirsin, ne ekleyebilirsin gibi gibi. Belki haftada üç bir küçük yürüyüş. Bilemiyorum. Tabii bir de bazı çok sıkı, evet ya, değişim isteyen durumlar var. O zaman bırakacaksın. Bu bir şekil olabilir tabii ki. Çünkü onun yarattığı şekiller var. O fazlalık bir şekil haline gelebiliyor. Bir durum olabilir, bir ilişki olabilir, bir iş olabilir gibi gibi. Değil mi? Yani orada hani evet ben yavaşlayamıyorum, ben gazı kesemiyorum, ben çok yoruluyorum, ben çok oradayım, buradayım, işte yakınlarıma ilgi veremiyorum, sporumu yapamıyorum. Hangisi sende mevcut bilmiyorum. Onu da sen daha iyi bilesin, o ekskizleri, buradan gelen ekskizleri ve ne yapılacağını da çok iyi bileceksin. Bu bölümü seyrettikten sonra kağıdı kalemi çıkar. Hep diyoruz ya hani, kağıt kalem senin desteğin olsun. Bak rutinine. Ekstraya gitmeye çok sıkı bir değişim gereken bir durum varsa, gereken demiyoruz ancak öngörülen, onu yap tabii ki hemen, hemen. Yok, ufak tefekse onları da bir an evvel yaşamına sun, olur mu? Senin için en iyisini her zaman sen biliyorsun. Evet, beni dinleyebilirsin, kitap okuyabilirsin, arada bir kampa gidebilirsin. Ne yaparsan yap. Onların hepsi araç. Gün be gün yaşamına seni sakinlemek için, seni sakinliğe davet etmek için, seni zihin ferahlığına ki nefesin ferahlasın, bedenin rahatlasın. Ne katabilirsin? Böyle ya. Evet. Seviyorum seni. Yapacak bir şey yok. Yani e, senin senin şifada olman hepimizi etkiliyor. Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Görüşmek üzere.